Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda Aydın Yayınları'na ait AYT denemelerinden ikincisini çözeceğiz. İlk sorumuza baktığımızda diyor ki temel halde bulunan bir X atomu ile ilgili bazı bilgiler veriliyor. Buna göre X'in atom numarası aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi baktığımızda küresel simetrik elektron dizilimine sahiptir diyor. Küresel simetri nedir? Son orbitallerin hepsinin tam dolu ya da hepsinin yarı dolu olma durumudur. İkincisi ise diyor 3px orbitali yarı doludur. O zaman şöyle yapacağız. Bakın X için 1s2 tam dolu olması lazım. 3p'ye kadar gideceğiz. 2s2, 2p6, 3s2. Bakın 3p diyoruz ya, yani bunun altında 3 tane orbitalimiz var ya, bunun biri px, biri py, biri de pz. Pz. O zaman şu yarı dolu diyor. Bakın o zaman küresel simetri olması için şunların da yarı dolu olması lazım. O zaman burası 3p3 ile bitiyor. O şekilde söyleyebiliriz. O zaman buradan elektron sayısını şu şekilde bulabiliriz. 2, 4, 10, 12, 15 tane elektronu var. Atom olduğu için, nötr olduğu için 15'te protonu vardır. Atom numarası 15'tir. Yani cevap C şıkkıdır. İlk sorumuza baktığımızda bir tane tablo verilmiş. Diyor ki bu elementlerle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Bu tabloda ne yapıyorduk? 3,5 ya da 4 katlık artışın olduğu noktaya arıyorduk. X için incelersek bakın 3. iyonlaşma enerjisi ile 4. iyonlaşma enerjisinde çok büyük bir artış olmuş. Yani 3,5 ya da 4 kattan fazla olduğu için bu element 3A grubunda. Y için baktığımızda bakın şurada 300'den 1800'e geçmiş. O zaman bu 2A grubunda. Z için baktığımızda ise bakın Z 138, 454, yine şurada bir sıçrama olayı, yani çok müthiş bir atlayış ya da yükselme olduğu için burada 3A grubunda olacak. Peki şöyle diyeyim, şimdi periyodik tabloya bunları yerleştirseydik bakın X ve Z aynı grupta ama nedir? Hangisi daha yukarıda, hangisi daha aşağıda, nasıl karar vereceğiz? Periyodik tabloda biliyorsunuz aşağıya doğru inildikçe iyonlaşma enerjisi azalır. Yani o zaman ben Z'yi mi daha aşağıya yazacağım, X'i mi dersem Z daha aşağıda. Şöyle olacak. Z X'ten daha aşağıda. Çünkü aşağıya doğru iyonlaşma enerjisi azalacak. Şimdi Y 2A grubunda. Acaba şimdi bunlar 3A grubundaysa Y'yi 2A'ya yazacağım ama buraya mı yazacağım, buraya mı yazacağım? Şimdi bakın şöyle söyleyeyim. Şuraya yazsaydık 2A 3A'dan daha büyük olurdu. Şimdi X ile Y'yi kıyasladığımızda Y'nin iyonlaşma enerjisi X'ten daha küçük. Yani buraya yazma şansım yok. Buraya yazsaydım küresel simetriden dolayı biliyorsunuz ki 2A'nın iyonlaşma enerjisi 3A'dan büyük. O zaman Y'yi nereye yazmamız lazım? Z'nin yanına yazmamız lazım. Çünkü X'ten daha fazla iyonlaşma enerjisi yok. Şöyle olacak. Evet, periyodik tabloda bu şekilde dizilmişlerdir. Atom çapları, atom çapı aşağıya doğru ve bu tarafa doğru artar. Biliyorsunuz o zaman Y en solda olduğu için Y büyüktür Z'den, o da büyüktür X'ten. Bu ifademiz doğru. Atomların değerlik elektron sayısı, değerlik elektron sayısı grup numarasına eşittir arkadaşlar. Şimdi bunun bakın bunların değerlik elektron sayısı 3 olacak. Bunun değerlik elektron sayısı 2 olacak. Bu da doğrudur. Y toprak alkali metal. Evet bakın 2A grubunda olduğuna göre toprak alkali metal, Z de 3A'da olduğu için toprak metaldir. Bu ifademiz de doğrudur. O zaman cevap hepsi olur.
İkinci sorumuza baktığımızda iki basamakta gerçekleşen bir tepkimenin mekanizması aşağıdaki gibidir. Buna göre tepkimenin denge bağıntısı aşağıdakilerden hangisi? Denge bağıntısı net tepkimeye göre yazılır arkadaşlar. Ya, bakın hız sorsaydı yavaşa göre yazılır ama denge tepkime net tepkimeye göre yazılacağı için bakın denge bağıntımız Z, Y 2'ler birbirini götürdü. Başka burada götürecek bir madde var mı? Yok. O zaman ne olacak? Şöyle olacak. 2 tane XY artı 2 tane Z denge tepkimesi, diğer tarafta ise X2 artı 2 tane Z oldu. Peki nedir denge bağıntısı? KC diye gösteriyoruz. Ürün bölü giren diyoruz. Yani ürünleri yukarıya, ürün bölü giren derişimlerini yazıyoruz. Tabi şuna da dikkat etmek lazım. KC sadece saf şeyler, katılar ve sıvılar alınmaz. Sulu çözeltiler ve gazlar alınır. Buradakilerin hepsi gaz olduğu için hepsini alacağız arkadaşlar. Bakın şöyle diyelim. Şimdi ZY2'nin karesi çarpı X2, X2Y'nin karesi, XY'nin karesi çarpı Z kare oldu. Yani şıklara baktığımızda bu olur. Şunları yukarıya yazıyoruz. Başındaki katsayıları üst olarak yazıyoruz. Bunları da girenler tarafına yazıyoruz. Yine başındaki sayıları üst olarak yazıyoruz. Bu eşik olur arkadaşlar. Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki gerçek gazlarla ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur diyor. Moleküler arası çekim kuvveti arttıkça gazın basıncı azalır. Evet bakın şöyle söyleyeyim. Şimdi ideal gazda moleküler arası çekim kuvveti ihmal ediyor ama gerçek gazda öyle bir şansınız yok. Şimdi bu moleküller birbirlerini ne kadar çok tutarlarsa bunlar daha az basınç uygulayacak. Daha az, yani daha az çarpacaklar. Bu da daha az basınca neden olacak. Zaten ne diyoruz? Gerçek gazın basıncı ideal gazın basıncından küçüktür. Çünkü moleküller birbirlerini az da olsa tutacaklardır. Bu doğru. Yüksek sıcaklık ve düşük basınçta gazların davranışları ideallikten uzaklaşır diyor. Hayır, gazları bakın yüksek sıcaklık ve düşük basınçta idealliğe yaklaşırlar. İdealliğe yaklaşır demesi lazımdı. İkinci yargımız yanlış. Aynı sıcaklık ve basınçta molekül kütlesi küçük olan gazların ideal hale daha yakın davranması beklenir. Evet, sıcaklık ve basınç aynıysa nedir? Mol kütlesi küçük olan daha idealdir diyoruz. Bu ifademizde doğru cevap 1 ve 3 olur. Dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda sıcaklıkları ve molar derişimleri eşit olan kaplardaki sulu çözeltilerle ilgili hangileri doğrudur? Mesela bakın molar derişim için 1 molar diyelim. Sıcaklıklar da aynı sıcaklıkmış. Mesela diyor ki bunu suyun içerisinde iyonlaştırsak. Bu tarafa doğru iyonlaştıralım. Sodyum klorür şeklinde iyonlaşır. Bu da kalsiyum artı 2 klor şeklinde iyonlaşır. Şimdi buna 1 molar derseniz bakın çözeltimiz. O zaman burası 1 molar, burası da 1 molar olur mu? Olur yani. Başındaki katsayılarla doğru orantı. Buna 1 molar desek burası 1 molar, burası 2 molar olur. B kabındaki klor iyonu derişimi bakın 2 molar. A kabındaki ise 1 molar 2 katıdır. Bu ifademiz doğrudur. Elektriksel iletkenlikler aynıdır diyor. İyonların molaritesiyle doğru orantılıdır arkadaşlar. İyonların molaritesi.
Şimdi burada ne kadar iyon var? 3 molar toplam için söylüyorum. Burada ne kadar var? 2 molar. O zaman bunların elektriksel iletkenlikleri aynı değildir. İkinci kaptaki daha fazla. Sodyum ve klor iyonlarının mol sayıları eşittir. Şimdi bakın buraya 1 molar dedik. Buraya ise 1 molar dedik. Şimdi mole geçmek istesek molarite eşittir M bölü V mi? Şimdi bunun hacmi 0.1 litre, bu ise 0.2. Şimdi sodyum için söylüyorum. Sodyumu bulursak 1 eşittir M bölü 0,1 olacak. Buradan 0.1 mol çıkacak. Kalsiyum için yaparsak hacimleri eşit olmadığı için farklı çıkar diye özet geçebilirsiniz aslında. Bunu çarptığınızda 0.2 mol çıkacak. Bunların molleri yine eşit çıkmayacak. Bu durumda cevap yalnız 1 olacak arkadaşlar. Cevap A şıkkı olur. Beşinci sorumuza baktığımızda diyor ki aynı koşullarda delta H değerleri verilen kimyasal tepkimelere göre sülfürik asidin molar oluşum entalpisi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın sülfürik asidin molar oluşum entalpisi dediği elementlerin girmesi lazım. Yani iki tane hidrojen artı bir tane kükürt artı oksijen tepkimeye girip ne oluşturacak? Sülfürik asit oluşturacak. Yani denkleştirebilirsiniz. Mesela burası kükürtler tamam. Hidrojen 2 yazmayacağız. 1 yazacağız. Şuraya da 2 yazarsak tepkimemiz denkleşiyor. O zaman bu tepkimeyi oluşturabilmek için yukarıdaki tepkimeleri nasıl kullanabiliriz ona bakmamız lazım. Hess yasası dediğimiz olayı uygulamanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın şöyle söyleyelim. Şimdi sülfürik asit bir kere karşı tarafta olması lazım. Bu tepkimeyi ters çevireceğiz. Bu tepkimeyi ters çevirirsek, ters çevirdiğimizde şöyle bir tepkime olacak. Kükürt trioksit artı suyun sıvısı, diğer tarafta da sülfürik asit olacak. Peki bu şekilde olursa tepkime delta H ne yapar? İşaret değiştirir. Eksi delta H 3 oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bunun dışında bakın hidrojen burada bir tane olması lazım. O zaman şunu 2'ye bölmemiz lazım. Bakın 2'ye bölerseniz burası 1 oldu. Burası 1 bölü 2 oldu. Burası da yine 1 oldu. O zaman burayı da 2'ye böldük. Delta H 4 bölü 2 oldu. Peki başka ne yapmamız lazım? Bakın şu tepkimeyi görmeyin. Şu tepkimeyi ters çevirdik. Şunu da 2'ye böldük. Şimdi bir de bakın şu tepkimedeki şu SO3'ün aşağıya gitmemesi lazım. Yok etmemiz lazım SO3 dediğimiz maddeyi. O zaman bunu 2'ye böyle taraf tarafa topladığımızda bakın 2'ye bölersek burası 1 oldu. Burası 1 bölü 2 oldu. Burası 1 oldu. Bakın topladığımızda şunlar birbirini götürüyor. O zaman burası da bölü 2 oldu. Geldik şuraya, bakın kükürt dioksitin de aşağıya inmemesi lazım. Bunu herhangi bir işlem uygulamıyorum. Aynı şekilde kalıyor. Bakın şöyle yapalım. Bu yaptığımız işlemleri yaparsak kükürt aşağı inecek, tamamdır. Bakın kükürt aşağı indi, tamamdır. Oksijen için söylüyorum. Bir tane burada, yarım burada, yarım burada. Oksijen de iki tane oldu. O da tamam. Hidrojen de tamam. Yine taraf tarafa topladığımız bu bunu götürür. SO3'ler birbirini götürür. Sular birbirini götürür. Evet, istediğimiz tepkime oluşur. O zaman bunu ellemedik. Aynı şekilde delta H1. Bunu ikiye böldük. Bunu ters çevirdik. Bunu ikiye böldük. Yani şıklara baktığımızda bu aynı kaldı. Bunu ikiye böldük. Bunu ters çevirdik. Bunu da ikiye böldük. Sanırsam B şıkkı olur arkadaşlar.
Yedinci sorumuza baktığımızda diyor ki bu tepkime mekanizmaları, tepkime mekanizması da bu şekilde olduğuna göre bu tepkimeyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bakın diyor ki Y ve X2Y gazları ara üründür. Şimdi ara ürün demek önce oluşacak sonra harcanacak madde demek. Şimdi bunları taraf tarafa topladığımızda bakın şuradaki Y'nin bir tanesi bir tanesini götürür. Başka gidecek var mı? Bakın şu da şunu götürür. Şu Y de şu Y'yi götürür arkadaşlar. O zaman buradaki Y bakın önce oluştu sonra harcandı. X2Y önce oluştu sonra harcandı. Ara ürün müdür? Ara üründür. Net tepkime ile ilgili bir şey sormamış. Net tepkime yazabilir. Evet, net tepkimemiz burada zaten kendi de vermiş. Çok da önemli değil. X2 gazının derişimi aynı sıcaklıkta arttırırsa tepkime hızı artar. Şimdi tepkime hızını neye göre yazıyorsunuz? Hız eşittir K çarpı yavaşa göre. Yavaşta kim var? Sadece Y2 var. Gidenler kısmı. Şimdi siz burada X2'nin derişimini arttırdığında hız bağıntısında yeri var mı? Yok. O zaman hızı etkiler mi? Etkilemez. B şıkkı yanlıştır. Tepkimenin hız bağıntısı evet bu şekildedir. Hızı belirleyen birinci basamaktır. Yavaş basamak belirler bu ifade doğrudur. Birinci basamağın aktifleşme enerjisi en büyüktür. Evet nedir? En yavaş basamağın aktifleşme enerjisi en büyüktür. Yani şöyle bir grafik çizebiliriz. Muhtemel grafiği için söylüyorum. Mesela şu birinci basamak bu kadarsa ikinci basamak ve üçüncü basamak böyle olabilir. Yavaş basamağın aktifleşme enerjisi en büyüktür arkadaşlar. 8. sorumuza baktığımızda bu tepkimeyle ilgili aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi yanlıştır diyor. Evet, Lowry-Bronsted asit baz tepkimesidir. Yani bu tepkimeyi incelediğimizde bakın şuradaki hidrojen ne yapmış? Buradan buraya geçmiş. Yani bu madde bu maddeye bir tane proton ya da hidrojen vermiş. Ne der Lowry-Bronsted asit baz tanımı? Protonu veren asittir. Protonu alansa bazdır. Evet, peki bu madde hidrojenin verdiğine buna mı dönüştü? O zaman bu maddeyle bu madde birbirinin eşidir ya da konjugesidir. Bu da bunun konjüge bazıdır. Peki bu madde hidroksit iyonu iken bu hidrojeni alınca suya mı dönüştü? O zaman bu maddeler de yine birbirinin eşidir. Bazın eşi ne olacaktır? Asit olacaktır. Bu tepkimeyi tersten de inceleyebilirsiniz. Bu buna hidrojen vermiştir şeklinde düşünebilirsiniz. İstiyorsanız bu yoldan, istiyorsanız benim yaptığım gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Diyor ki bu maddeyle bu madde birbirinin konjüge asit baz çiftidir. Evet, bu maddeyle bu madde birbirinin çiftidir. Doğrudur. Su hidroksitin konjüge asididir. Bakın su hidroksitin konjügesi midir? Doğrudur. Asidi midir? Altında asit yazıyor. Bu ifademiz de doğrudur. Diyor ki sülfat iyonu proton verir. Bakın bu tepkimeyi tekrar söylüyorum. Tersten incelerseniz, tersten incelediğinizde şimdi şu madde şu maddeye proton vermiş. O zaman bu madde proton verdiği için burada bu madde proton alır demesi gerekirdi. C şıkkı yanlıştır. Bu maddeyle bu madde bu maddenin konjüge asidi. Bakın bu madde bunun konjügesi midir? Evet. Altında ne yazıyor? Asit. Evet. Konjüge asidi. Hidroksit proton alır. Evet. Proton alan madde. Yani burada proton almış mıdır? Almıştır. E şıkkımız da doğrudur. Evet. 9. sorumuza bakarsak diyor ki verilen grafik HA zayıf asidin 0,1 molarlık sulu çözeltisindeki derişimleri göstermektedir. Buna göre asidin Ka değeri kaçtır diyor. Bakın asidimizi suya attığımızda asidimiz şu şekilde iyonlaşmış.
Ve grafiğin şu noktası için bakın şurada sonra dengede, yani dengede bu maddemizin molaritesi 0.08 molar. Burada ise hidrojen ve A'nın toplamı, bakın şurada toplama işareti var. Toplamı 0,04. O zaman burası 0,02 molar çünkü başındaki katsayılar eşit. Burası da 0,02 molar. O zaman asitlik sabitimizi yazarsak burada Ka eşittir. Nedir? Ürün bölü giren. Ürünler tarafında hidrojen var. A iyonumuz var. Girenler kısmında ise HA iyonumuz var. O zaman yerine yazdığımızda buradan 0,02 çarpı 0,02 bölü 0,08. Burada şunu da söyleyeyim. Bakın burada azalma miktarı çok düşük olmadığı için ihmal etmedik. Yani şu son durumu aldık. Genelde zayıf asit baz sorularında bu azalan madde miktarı çok az olursa nedir? Azalma kısmını ihmal ediyorduk. Burada öyle çok küçük bir değer olmadığı için ihmal etmeden işlemimize devam ediyoruz. Şimdi şurayla şurayı sadece 4 katı. Buradan da işlem yaptığımızda ne yapacak? Şöyle yapabilirsiniz. Bakın 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 yazabilirsiniz şuraya. Bölü 4. Sadeleştirsek 0,5, yani 0,5 çarpı 10 üzeri eksi 2. Onu da virgülden kurtarırsak 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 çıkar. Yani cevap B şıkkı olur arkadaşlar.
9. sorumuza baktığımızda suda az çözünen kurşun 2 iyodür tuzunun çözülme denklemi bu şekildeymiş. Buna göre kurşun 2 iyodür tuzunun yukarıdaki doygun çözeltisinde potasyum iyodür katısı eklendiğinde sıcaklık değişmediğine göre kurşun iyonu ve iyot iyonu derişimleri ve KÇÇ nasıl değişir? Hangisinde doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Potasyum iyodürü suya attığınızda potasyum artı iyot diye ayrışır. O zaman buradaki iyot derişimi arttı mı arttı. Bu tepkime bu tarafa doğru gidecek mi? Gidecek. O zaman bunun derişimi, kurşunun derişimi azalacak. Şu azaldı. Şunu söyleyeyim. Şimdi iyota yorum yapacağız. Şimdi buradan iyot geldi ama bu tarafa doğru gitti. Son durumda arttı mı azaldı mı? KÇÇ'den yorum yapacağım. Önce KÇÇ'yi söyleyeyim. Şimdi biliyorsunuz ki bu büyük K için, yani denge kesri, yani KC olur, KP olur, KA, KSU neyse artık büyük denge sabitini değiştirecek tek şey sıcaklıktır. Sıcaklık değişmediği sürece KÇ değişmez. Onun için burası değişmez olması lazım. Geldik iyota, bakın. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu tepkimenin KÇÇ değerini yazarsak kurşun çarpı iyotun karesi. Şimdi şurası sabit dedik. Sıcaklık değişmediği için ve buranın kesin azaldığını biliyorum. Peki buranın sabit kalması için bunun başlangıç değerine göre ne yapması lazım? Artar şeklinde olması gerekir. Azalır, azalır, artar, değişmez şeklinde olur. Cevap E şıkkı olur arkadaşlar. Yani grafiği de şöyle olur muhtemelen. Bakın iyot derişimi artacak, sonra başlangıç değerinden biraz üstünde kalacak. Kurşun derişimi ise direkt azalacak. Çünkü ne yaptı? Tepkimem girenlere doğru kaydı.
Evet, 11. sorumuza baktığımızda yukarıda indirgenme potansiyelleri verilen elementlerle ilgili hangileri doğrudur denilmiş. Bakın burada altının, kromun ve kurşunun indirgenme potansiyelleri verilmiş. Bunları büyükten küçüğe doğru sıralarsak, yani indirgenme için sıralarsak en büyük sayımız şu altın iyonu.
O da büyüktür şu sayıdan. Sonuçta eksi 0.126. Kurşun artı 2'den, o da büyüktür krom artı 3'ten. Şimdi bunların yükseltgenme potansiyellerini düşünürsek, yani metallere göre aktiflik yükseltgenme potansiyeli olduğu için tersine çevireceğiz. Yani krom büyüktür kurşundan, o da büyüktür altından olacaktır. O zaman elektron verme eğilimi dedi, yani yükseltgenme eğilimi bu şekildedir diyor. Doğrudur. Şu yazdığımız kırmızıyla yazdığımız kısımdır. Altın metalinden yapılmış kapta kurşun 2 nitrat çözeltisi saklanamaz diyor. Bunu da şöyle düşünüyorsunuz. Bakın şimdi altından bir kap yaptınız. İçerisine kurşunlu çözeltiyi koydunuz. Şimdi burada şu tepkime gerçekleşir mi gerçekleşmez mi onu cevaplamamız lazım. Yani şöyle söyleyelim. Altın var artı kurşun 2 nitrat. Tepkime gerçekleşirse saklanamaz ama tepkime gerçekleşmezse saklanabilir. Yani burada altın kurşundan daha mı aktif? Hayır, daha pasif. Yani altın burada kurşunun olduğu yerde onun yerine geçip yükseltgenme tepkimesi verebilir mi? Veremez. Yani çünkü gücü daha az. O zaman tepkime olmaz. Tepkime olmadığı için de burada saklanabilir. O zaman nedir? 2 yanlış. Evet, üçüncü yargımız için şuna bakmamız lazım. Bakın buradan nötralde olan elementi buluyoruz. Kim yükseltgeniyor? Krom yükseltgeniyor. Sıfırdan artı 3'e gidiyor. Acaba krom kurşundan daha aktif mi? Evet, krom kurşundan daha aktif. Onun için ne yapacak? Krom kurşunun olduğu yerde yükseltgenme tepkimesi verebilir. Verebildiği için de bu tepkime kendiliğinden gerçekleşir olması lazım. Onun için üçüncü yargı yanlış. Cevap A şıkkı, yani yalnız 1 olacaktır.
10. sorumuza baktığımızda X4 ile hidrojen atomları ve Y5 ile klor atomları arasında oluşan iki molekül için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi bunun elektron dizilimi yaptığımızda 2 2, yani bu maddenin iki tane elektron çifti var. O zaman iki tane hidrojen bağlanır bu şekilde. 2 bağ yapar. Y ise elektron dizilimi yaptığımızda 2'ye 3, o zaman Y'nin 3 tane noktası varsa 1, 2, 3, 3 tane klorla bağ yapacak. Evet, bu şekilde. Tabii klorların da 7 noktası var. Onun için şöyle klorların etrafına noktalar da koyabilirsiniz. Diyor ki bu molekülün geometrik şekli doğrusaldır. Evet, iki tane bağ olduğu için bunlar birbirinden en uzak olacak şekilde 180 derece ile dağılırlar. Bu ifademiz doğrudur. Diyor ki bu molekülün VSEPR gösterimi, evet bakın A merkez atom. Şurada 3 tane de klor bağlı. X3 elektron çifti de merkez atomda kalmadığı için doğrudur. Diyor ki bu molekülün merkez atomunda oktet boşluğu vardır. Bakın dikkat ederseniz merkez atom kendini oktete tamamlayabilmiş mi? Hayır. Yani oktet konusunda eksiği, boşluğu vardır. Yani iki elektrona daha ihtiyacı var okteti tamamlaması için. Bu ifademiz de doğrudur. Diyor ki bu molekül apolar, bu molekül ise polar. Evet bakın bu molekül apolar, bu molekül de apolar. Ne yapıyorduk? Burada 120 derecelik açıyla birbirinden uzaklaşıyordu. Şu ikisine bileşke kuvveti bir klor oluyordu. Her taraftan eşit çekiliyor şeklinde düşünüyorduk. Zaten merkez atom üstünde elektron çifti kalmadığı için bu iki molekülde apolar olması gerekir. Her iki molekülde polar kovalent bağ içerir. Bakın farklı Ametaller arasında olduğu için şu bağlar polar kovalenttir. Yine buradaki bağlar için söylüyorum. Farklı ametaller arasında olduğu için polar kovalent bağ ifadesi doğrudur arkadaşlar.
Evet, 13. sorumuza baktığımızda yukarıda görseli verilen madde ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Evet, verilen maddemiz grafen, yani grafitin bir katmanından ayrıştırılan kısım. Karbon elementinin yapay allotroplarındandır. Evet, doğada grafen diye bir şey yok. Grafitten ayrıştırarak laboratuvarda üretilen bir madde de doğrudur. Isı ve elektriği çok iyi iletir. Evet, burada tek bir düzlem olduğu için bu düzlemin içerisinde elektronlar çok hızlı hareket ediyor. Bu yüzden elektrik yani elektronik sanayisinde kullanılan bir maddedir. Kir tutmayan kumaş deri altına yerleştirilebilir, tıbbi cihaz üretimi gibi geniş kullanım alanı vardır diyor. Evet, bu madde çok nedir? Nanoteknolojide kullanılan bir madde olduğu için bu da doğrudur. Çelikten daha esnek ancak daha sert yapıdadır diyor. Çelikten daha esnek ve daha sert yapıda olduğu yine doğrudur. Bu ifade de doğrudur. Yapısı elmastakine benzeyen tetrahedral 3 boyutlu düzenlemeye sahiptir. Bakın başlarken de söyledim. Grafitten elde edilen bir maddedir. Onun için nedir? Grafite yapısı benziyor olması lazım. E şıkkı yanlıştır. Burada cevap E şıkkıdır arkadaşlar. Evet, videomuz burada bitmiştir. Denememiz burada tamamlanmıştır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyor. Hepinize iyi çalışmalar diliyoruz.